Herkese merhaba arkadaşlar. 19 Nisan Pazartesi Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane de altılısı olacak Bursa programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 1'de. İkinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 2.30'da başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Bursa programı için değerlendirmeye çalışalım. Bursa programı gündüz programında koşacak arkadaşlar, dediğim gibi birinci koşuyla beraber saat 1'de de Bursa'nın altılısı başlamış olacak. Maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşu için arkadaşlar. Özellikle tabii 8 numaralı Master Wizard'dan iyi bir koşu gelecektir ki bir Wagner Wazer yardımcısı olan bu safkan için grup oldukça iyi gözüküyor. Son startındaki güzel bir ikinciliği var. Etkili bir yarış yaptı. O gün için güzel bir yarış çıkartan safkan bugün için Mustafa Çiçek idaresinde start alıyor. İyi yerlerde bakılan safkandan ben iyi bir koşu gelmesini günün bu ayağında arkadaşlar kazanan safkan olmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Bu safkanın rakip hanesinde ise arkadaşlar yine burada 10 numara Torunum Caner'den bahsedebilir ki bir Mr. Baron temsilcisi olan Safkan Gökhan Gökçe idaresinde yine seri ikincilikler yapan Safkan için etkili bir yarış gelecektir arkadaşlar günün bu ayağında. Burada 8 ve 10 numaralı Safkanlar biraz daha gruptan ayrılıyor ki bu iki Safkan'ı muhakkak değerlendirmek lazım. Daha sonrasında yeri olanlar için ise özellikle sondan bir önceki yani ikinciliğinde yaptığı yarışı çok beğendim. 1 numaralı Bartu Bey arkadaşlar. Bu da Safkan'ı yine sürpriz hanesinde değerlendirebiliriz ama son startındaki performansı biraz vasattı. Ama yine dediğim gibi Nurettin Şen'le beraber bu grupta sürpriz arama noktasında şans verilebilir gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar 8 ve 10 numaralı safkanlar öncelikli gözüküyor. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1400 metre mesafe kumda start alacak. 6 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Burada 4 numaralı Dostbağı gruptan farklı bir isim arkadaşlar. Onur Gökçe idaresinde start alacak olan safkan için grubu oldukça müsait gözüküyor ki safkanın tek dezavantajı verdiği ara arkadaşlar ki galoplarında iyi işler gördüğüm safkanın ben çok etkilenmemesini bu grubu arkasında günün bu yanda arkadaşlar geçmesini bekliyorum dediğim gibi. Eğer ki aradan etkilenmezse bu grubu çok kolay geçecektir 4 numaralı Dostbağı. Muhakkak değerlendirilmeli. Hatta küçük kuponlar için arkadaşlar ben risk edilebileceğini düşünüyorum ama rakip hanesinde son start etkileyici olan 2 numaralı Demir Dalga ve her zaman için beklentinin olduğu 1 numaralı Barlık Efe gibi safkanları geniş kuponlarda sürpriz hanesinde değerlendirebiliriz. Yani özellikle 4 numaralı Dostbağı'ndan iyi bir koşu bekliyorum. Hatta kazanmasını bekliyorum. Rakip arama noktasında ise 1 ve 2 numaralı safkanlar arkadaşlar denenebilir gibi gözüküyor. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar aynı zamanda 7'li plasenin de başlangıç ayağına oluşacak olan bu koşu şartlı 3'te koşacak ki 3 yaşlı İngilizler 1900 metre mesafe kumda start alacak. Günün bu ayağı için ben yine 3 numaralı Tell Me Boy'dan iyi bir koşu bekliyorum. Son startını çok kolay kazandı Safkan. 5-6 boy gibi güzel bir yarış yaparak kazanmıştı. Bugün için burada etkin bir yarış yapacaktır. Mustafa Çiçek idaresinde start alacak olan Safkan için en azından ilk ikiyi bozmayacağını 7 plase için risk edilebilir konumda görüyorum arkadaşlar ama rakibhanesinde beklentinin olduğu ama bir türlü iyi koşusunu göremediğimiz 1 numaralı İzmir çocuğu. Bilindiği gibi çok kez de verdiğim Safkan. Çok da beğeniyorum pedigrisini ama istediği koşu bir türlü yapamıyor. O yarış bu yarış olabilir. Bugün için Telmi Boy'a zor anlar yaşatabilir arkadaşlar. Bence şans verilmeli kuponlarda yine 1 numaralı Safkan'da. Hatta daha da sürpriz aramada 4 numaralı Angel of Kingdom arkadaşlar. Yine bir Murat Gündüzeli idaresinde şans verilme noktasında değerlendirilebilecek bir diğer Safkan olarak gözüküyor. Özellikle 3 numaralı Telmi Boy'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde arkadaşlar 1 numaralı Safkan'ı, sürpriz arama noktasında da 4 numaralı Safkan arkadaşlar denenebilir gibi gözüküyor. Günün 4. koşusuyla beraber günün arkadaşlar ikinci altılısı Bursa için başlamış olacak. Handikap 16 bir koşu var. 4 ve yukarı Araplar 1400 metre mesafe kumda start alacağı bu koşu için 12 tane safkan bir araya gelecek. Burada tabii yine ben 2 tane safkanı biraz gruptan ayıracağım ki bunlardan biri 5 numaralı Koray. Arka arkaya etkin yarışlar yapıyor. Bir Kaysber temsilcisi olan safkan yine burada etkin bir yarış yapacaktır. Kazanma noktasında grupta biraz daha ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Rakibhanesinde ise yine etkili pedigrisiyle dikkat çeken 3 numaralı Ergüçlü. Bilindiği gibi özellikle bu tarz gruplarda her zaman söz sahibi olabilecek çok özel bir safkan, muhakkak değerlendirmek lazım. Yani burada 5 ve 3 numaralı safkanlar özellikle ön plana çıkartmamız gerek. Bu iki safkan arkadaşlar kuponlarımızda muhakkak şans verelim. Bu iki safkanı günün ilk ayağı için arkadaşlar değerlendirmeye çalışalım. Daha sonrasında yine tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirilebilir ki özellikle yine burada 2 numaralı Fort'ta tek denenebilir. 6 numaralı Holigan yine Sinan Özen idaresinde şans verilebilir gibi gözüküyor arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre mesafe kumda start alıyor. 12 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz arkadaşlar günün bu ayağında. Ben bu ayak için bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı kuponumda arkadaşlar yalnız bırakacağım ki bu da 9 numaralı Ufuk Baba olacak. Çok beğendiğim bir safkan. Son iki yarışında çok şanslılık eseri bence kaybettiği yarışlar oldu. Kaliteli yarışlar sergiliyor safkan. Özellikle ben bugün için uyumlu incisi olacağına inandığım Kadir Tokaçoğlu idaresinde start alacak olan safkanın ben Kadir'le iyi bir uyum sağlayacağını, Kadir'in atın üzerindeki hareketliliği safkana fayda getireceğini düşünüyorum. O yüzden de bu grubu geçmesini bekliyorum. Yani arkadaşlar günün ikinci ayağında 9 numaralı safkanı kuponlarımızda rahatlıkla yalnız bırakabiliriz. Bu safkan bu grubu geçecek yetenekte ve kalitede arkadaşlar, ben kolay kazanacağını düşünüyorum. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu var. 4 yaşlı Araplar 1900 metre mesafe kumda bir araya geliyor. 10 tane safkanı start alacağı koşu için ilk 3 at, yani 3 tane Kaysber temsilcisi arkadaşlar. 1 numaralı Hekimoğlu, 2 numaralı Bilirkişi ve 3 numaralı Çığ Rüzgarı gibi safkanların bu gruptan biraz daha ayrıldığını söylemek lazım. Büyük ihtimalle bu 3 safkan arasında bir yarış izleyeceğiz gibi gözüküyor. Tabi özellikle bu arasından bir safkan belirlemek gerekirse bu da 3 numaralı Çığ Rüzgarı olur. Mahsun Demirbaş idaresinde son startı oldukça başarılı olan safkan için dediğim gibi etkin bir yarış gelecektir ki burada yani bu safkanlar arasında 3 numarayı biraz daha ön plana çıkarsam da 1 ve 2 numaralı safkanları da muhakkak rakip hanesinde arkadaşlar günün bu ayağı için değerlendirmemiz doğru olacak gibi gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6 bir koşu koşacak ki 4 ve yukarı İngilizler 1900 metre mesafe kumda start alacak. 8 tane safkanın start alacağı bir koşu izleyeceğiz. Özellikle çok formda safkanlar var arkadaşlar. Yani buradaki 8 safkanın birçoğu en formda dönemlerini yaşıyor. O yüzden muhakkak iyi, zevkli, güzel bir koşu olacak olduğu gibi zor da bir koşu. O yüzden muhakkak bütçemiz dahilinde biraz fazlasının yazılmasının gerek olduğunu düşünüyorum. Ben iki tane safkanı biraz daha ayıracağım. Bunlardan biri 8 numaralı Petrosella arkadaşlar. Onur Öztürk idaresinde start alacak olan safkanın ben kalitesine inanıyorum. Özellikle bu tarz mesafelerde etkin yarışlar yapmasını beklediğim bir safkan. Onur Öztürk idaresinde uygun kilosuyla beraber bence muhakkak değerlendirilmeli. Yine rakiphanesinde bir kuva temsilcisi olan 4 numaralı Gattara'yı da yine Furkan Yüksel idaresinde benim kuponumda bulunduracağım muhakkak safkan 2 safkan olacak. Yani 4 ve 8 numaralı safkanlardan etkin güzel bir koşu bekliyorum günün 4. ayağında. Daha sonrasında dediğim gibi varsa tuttuğunuz safkanlar günün bu ayağı için muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te dişilere has olacak bir koşu. 3 yaşlı İngilizleri 1800 metre mesafe kumda bir araya getiriyor ki 7 tane safkanı start alacağı bu koşu için yine 4 numaralı Asta Pikiyo arkadaşlar. Güzel bir safkan. Sinan Özen idaresinde start alıyor. Son iki start özellikle çok etkileyiciydi ki sondan bir önceki mesafede yine 1800'dü yanlış hatırlamıyorsam. Etkin bir yarış koşmuştu. Safkan bu tarz mesafeleri koşacak gibi duruyor ki grupta oldukça müsait. Safkan'dan ben etkin bir koşu hatta kazanma noktasında biraz daha arkadaşlar gruptan ön planda görüyorum ama rakiphanesinin yine muhakkak 3 numaralı Güler Geçer'i ben kuponumda bulunduracağım arkadaşlar. Bu iki safkan gruptan bir tık önde olsa da yine dengeli grupta tuttuğunuz safkanlar varsa arkadaşlar muhakkak değerlendirmeye çalışalım. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu izleyeceğiz ki 4 ve yukarı İngilizleri 1400 metre mesafe kumda bir araya getirecek olan bu koşu için arkadaşlar 10 numaralı King Victoria'nın son startı çok başarılıydı. Etkili pedigri var zaten. Bir Victoria Gallop temsilcisi olan safkan Gökhan Yıldız idaresinde çok da uygun bir kiloyla bomboş kiloyla denebilecek kiloyla start alıyor. Ben muhakkak iyi koşmasını bekliyorum. Yani 10 numaralı King Victoria'dan günün bu son ayağında arkadaşlar muhakkak etkin bir koşu gelecektir. Rakibhanesinde son 5. yakın ara biten 1 numaralı Rasim Kaptan bu tarz gruplarda kalitesiyle biraz daha ön plana çıkabilir. Yine 4 numaralı Büyük Acıba yine ilerlemiş yaşına rağmen bu tarz gruplarda uygun kilo bulduğunda çok farklı işler yapabiliyor. 5 numaralı Sinapre yine beklentinin olduğu bir safkan ama istenen koşuları yapamamış olsa da bu tarz bir grupta Mustafa Çiçek idaresinde muhakkak kullanmalı gibi gözüküyor. Arkadaşlar yani günün son ayağı için özellikle 10 diyorum.
Rakip hanesinde ise 1, 4 ve 5 numaralı safkanları biraz daha ön planda gördüğüm bir koşu olacak arkadaşlar günün son ayağı. Arkadaşlar benim Bursa programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden herkese arkadaşlar bol şans diliyorum.